AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik erken seçim iddialarına cevap verdi. Hüseyin Çelik, AK Parti MKYK toplantısının sona ermesinin ardından yaptığı açıklamada erken seçim iddialarını yalanladı. Çelik, bu iddianın tamamen mesnetsiz, tamamen gereksiz, asparagas demeyeceğim ama hayal mahsulü olan bir iddia olduğunu ifade etmek isterim diyerek seçimlerin zamanında yapıldığı ve mutlaka zamanında yapılması gereken bir dönemdeyiz dedi.
Bu söylediğiniz 3 dönem meselesi erken seçimle birlikte dillendirilen bir şey. Böyle bir şey de söz konusu değil. Bu konu da gündeme gelmemiştir. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bugün erken seçime ihtiyaç yok. Parlamento saat gibi çalışıyor. Hükümet saat gibi çalışıyor. Eskiden Bakanlar Kurulu toplanamıyordu. Bir koalisyonlar bir ömürlerini birbirlerini, koalisyon ortakları ömürlerini birbirlerini ikna etmekle geçiriyorlardı. Ve şu anda dediğim gibi bütün dünya ekonomik krizle kasıp kavrulurken ekonomimiz son derece yolunda gidiyor. Siyasi istikrar var. Bu ekonomik istikrar olarak bize yansıyor ve çok şükür memleketimizde bir erken seçimi gerektirecek olan hiçbir sebep yok.
Gezi Parkı olaylarının toplantıda masaya yatırıldığını ifade eden Çelik, Gezi Parkı olayları ile ilgili bütünüyle etraflıca masaya yatırılmıştır ifadesini kullandı.
Ve bir şey daha söyleyeyim değerli basın mensupları. İnsanlar hükümetimizi şu veya bu meseleden dolayı elbette eleştirebilir. Ama çevre üzerinden birileri eğer bizi eleştiriyorsa önce elini vicdanına koyması gerekiyor. AK Parti hükümeti döneminde 2 milyar 700 küsür milyon ağaç dikilmiştir.
Gezi Parkı olayları ile Türkiye'deki olumlu algının karartılmaya çalıştığını dile getiren Çelik, Türkiye siyasi istikrar olarak yoluna devam ederken, bütün dünyayı ekonomik kriz kasıp kavururken Gezi Parkı meselesi ile bu olumlu algı karartılmaya çalışılmıştır dedi.
Yani özellikle masum bir talebi veya masum bir taleple başlayan bir hareketi bir vandalizme dönüştürenler kesinlikle bir millet vicdanında mahkum edileceklerdir. Dolayısıyla ülke bizimdir, insan bizimdir, polis bizimdir. Kendi kendimize zarar vermeyelim. Aslında bu hareketleri yapanlar, özellikle yıkıp dökenler, özellikle devirenler, özellikle parçalayanlar AK Parti'ye zarar verdiğini zannediyor. Ama aslında kendimize, kendi geleceğimize ve ülkemize zarar veriyoruz.